Başımıza gelenleri seçme şansımız yok. Tepkimizi seçme şansımız var. Kahkaha bu anlamda daha olumlu tepkiler seçmemizi kolaylaştırıyor aslında. Bu iş hayatında iş yeri mutluluğuna da sirayet ediyor hâliyle. Hani, problemleri çözme, çözümü görebilmek, insanlarla ilişkilerini daha sağlıklı bir yapıda kurgulayabilmek, bağlarını kuvvetlendirebilmek, duygusal dayanıklılığını güçlendirmek ki bence şu anda iş dünyası ve hayat öyle. Tam bir duygusal dayanıklılık sınavından geçiyor. Yani, böyle yıkılmamak, <laughs> düşmemek diyelim.
Evet.
O iş yükü, ben hep etkinliklerde de söylüyorum, hani, buradan çıktığınızda o iş yükü birikmiş bir şekilde sizi bekliyor olacak. Kimse onları eritmiyor. Onlarla baş edebilecek gücü hissetmek, problemleri çözebilmek, aslında hayata karşı daha olumlu pencereden bakabilmek. 10 birim şeye kızıyorsa belki 9 birimi kızmamak artık 1 birime kızabilmek. İşte, kızgınlığı çok uzun sürüyorsa belki daha kısa sürelerde bunu sürdürebilmek, daha az şeye kızmak gibi ciddi katkılardan bahsediyoruz.
Videonun tamamını Gökhan Sevinç ile Yaşamın Şifresi YouTube kanalından izleyebilirsiniz.